Diyorsun.
Ha, baba kaç gelmiş?
E ben altmış sekiz doğumluyum.
Ha. Ne var orada kaldı. Şey vardı, neydi çocuğuna öldü Allah. yirmi üç yaşında vardım, yirmi üç.
Şimdi yaş kaç?
yetmiş iki.
elli yani. Değil mi? bin dokuz yüz yetmiş yediden önceki seçim ne zaman olur? beş yılda bir miydi?
beş yılda bir.
altmış sekiz.
altmış sekiz o kadar olmaz ya. Bilmiyorum vallahi. yetmiş yediden beri muhtarım.
yedi.
Bunun bir resmi kaydı yok mu hacım?
kırk yedi. kırk yedi.
Bir de bunu alırsan elli iki.
elli üç oluyor. elli iki, elli üç oluyor. Zaten bu şey nedir? Veli Tugay yerimi söktü de burada yerim vardı benim. Sana yer yapacağım dedi, bilmem.
Şahin Bey sitesi.
Ha, otur. Otur. Numaran kaç T C numaran? Verci çıkardık da hacı. Ben şey ettim bu. Olan dedi düzenledim, ayarladım.
Hiçbir şey yapmamış.
Tıcı Şimal Sofa.
Hilmi Koçyiğit.
Hilmi Koçyiğit.
He. Allah hayırlısı.
Bir tane.
Bu da çağırdığımız. Bu da oy pusulası. Ha. Allah hayırlı etsin.
Sağ olasın.
Allah.
Sana da hayırlı olsun.
Amin. Oy verir size.
Teslim eden de
Başarılar diliyorum.
Ay sağ olasın. Allah razı olsun.
Ne olacak?
Allah sağlık sıhhat versin.
Amin.
İnkılap oldu. seksenin inkılabı oldu. Ondan sonra öyle gelir. Cüllülü Mehmet Ali Bey, ben ne bileyim. Unuttum. Kurban olayım. Vallahi ben kırk yedi bilirim ama artık senesini menesini de unuttum. kırk yedi sene olacak. Ha, çünkü çalıştığım şeylere bakırım kırk yedi. Ha, mahallemizin ismi evvelden İstasyon Mahallesi'ydi. Ondan sonra da Ömer Nasuh oldu. Mahalleler Erzurum'da birleştiği için büyük bir alana sahip <coughs> et balık kurumu buradan kalktı. Ta Dadaşköy'üne kadar, Etçi'ye kadar, Teknik Üniversiteye kadar. Mahallemiz büyük bir mahalle. Belediye başkanı efendime söyleyeyim Nihat şey, Nihat Kitapçı. Allah rahmet etsin.
Nihat Kitapçı'dan sonra kaç tane belediye başkanı geldi? Nihat Kitapçı, Mehmet Ali Bey Ünal, Necati Güllülü, Ensar Cemalmaz, Mahmut şeyi nedir?
Ensar German, Mahmut,
Uykusuz iki dönem şeyinden yaptık.
Mahmut Uykusuz, Ahmet,
Ahmet Küçüklerle yaptık.
Mehmet Hüseyin.
E, iki dönem daha bundan yapıyoruz. E, Mehmet Sekmen Beyefendi'yle yapıyoruz.
Yine
Nasip olursa buna girek, hiç olmazsa bir yani yarım asırı devirek torunlarımız der ki dedemiz bir sokak ismi de koyacak. Mehmet Sekmen Beyefendi'ye dedim ki başkanım ta dedim sanayinin oradan aldın Etü'ye kadar dedim Mehmet Sekmen Bulvarı koydun ismi. Ya bir sokağa dedim ben yakışmıyor muydum? Bir sokağa da benim ismimi koyaydı. Mahmut Bey dedi ki ismi koyacağım. Vallahi rakip çok, on dört on beş tane rakip var herhalde tahminime.
şansları var mı?
Şansları ne bileyim milletin takdirine kalmış bile. Ya para eskiden asgari para, parayla muhtarlık yapılmıyordu. Para yoktu hiç. Şimdi getirdi asgari ücrete bağladı. Tökülen tökülene. Ha, bilgileri var mı? Bilemiyorum. Bunların da bilgileri, yetenekleri var mı? Ha, mahalleyi ne derece tanırlar? İnsanlardan ne kadar diyalogları var? Muhtarlık çok önemlidir. Halkından iç içe olacaksan, ailelerinden biri olacaksan, halkından haş, haşır neşir olacaksan, içli dışlı olacaksan. Sen sıradan muhtar, efendim mühürler aldın, bu daha muhtar ismi, öyle muhtar olmaz. Ölüsüne gideceksen, cenazesine gideceksen, hastasına gideceksen, bunlardan diyaloğu koparmayacaksın. Ben dün bir subayın cenazesine, taziyesine gittim sağ olsun. Hepsine giderim her zaman için. Allah ben bu yaştan sonra ne fotoğrafımı yapıştıracak halim var ne bir şey. Milletin takdirine kalmış bir şey. Yakışmaz benim. Benim için fotoğrafım milletin kalbi. Sakinlerimizin kalbi. Sandra ben de sizden razıyım ben.
Bak kaç senedir.
Ne istedin sen? Neye geldin? Marina sen git içeriden o çağırdın al.
He. He. E, gece olursa yarın sabahtan gelir alırım o kağıdımı da.
Çağırdı bir de. Yok yok yani.
Şey evde nene hasta ya onun için.
Hediye Allah'ın bir şey daha. Selam söyle neneye.
Ben ona sebep yiyeceğim. Baş üstüne. Ben ona sebep.
Allah razı olsun. Ha, Allah razı olsun. Ne ya? Belediyeden her şeyin hizmetlerinden faydalanırsın, seçim zamanı oraya gitsin. Böyle yakışır mı? Allah razı olsun. O da zaten şeyde oturuyor. Şehristan'da oturuyorsun değil mi? Allah hayırlısını versin. Aday olduğumuz için işte seçim falan yapıyorlar sağ olsunlar. Allah hayırlısını versin.
Oraya bak.
Nasıl? Vay vay sabah.